Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifleriniz yerinde mi arkadaşlar? Ben çok iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için falımı yorumlayacağım arkadaşlar. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bugün arkadaşlar çarşamba. Çarşambanın hayırlı olsun şimdi siz değerli izleyenlerim. Niyetinizi, dileğinizi tuttuysanız genel bir fal olacak. Her zaman anlatıyorum ama aramıza yeni katılan izleyenlerimiz oluyor. İlk defa dinleyen olabilir, tesadüfen videolarıma denk gelen olabilir siz değerli izleyenlerim. Genel olduğunda unutmayalım. Uyanları kabul edin, uymayanları da evrene gönderin. Şöyle bir 3 gün 5 gün niyetine olsun mu arkadaşlar? Hadi şöyle bir 3 gün 5 gün niyetine böyle sizleri neler bekliyor? Sizler de içinizden dileklerinizi, niyetlerinizi tutun. Bu arada fallarımız ücretsiz, aboneliklerimiz ücretsiz. Yorum yapmada, beğeni atmada hiç ama hiç çekinmeyin. Eliniz böyle biraz bol olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizleri şöyle bir 3-5 gün içerisinde neler bekliyor? Niyetiniz niyetim olsun. Umarım böyle güzel bir açılım olur arkadaşlar. Şöyle beğenilerinizi bekliyorum videonun sonunda. Bir gelmeyen haberiniz var. Bir türlü gelmiyor. Sizi baya baya üzmüş. Yani telefonun ucunda bekliyorsunuz ama bu telefon geldiği gibi bir erkek olarak o kişiye nikah kıyacağım diye düşünmüşsünüz. Ama bu telefon bir türlü gelmiyor. Şöyle bir beklediğiniz telefon gelmiyor. Ama gelecek direkt konuşma değil. Kayıtsız bir numara ya da kayıtsız bir numaradan <laughs> ufak bir yazı olarak gelecek. Selam, merhaba ya da farklı bir şekilde sizlere gelebilir arkadaşlar. Bir erkeğe gelecek bir mesaj var. Çok konuşmaya yüzü yok. Çok böyle mücadele etmişsiniz bu kişi için ama bu kadar zaman sonra böyle araması sizin hem şaşırtıcı olacak hem de o ne diyecek diye böyle şaşıracak arkadaşlar. Bu yüzden böyle toparlayacak ama biraz zaman alacak. Güven tekrardan toparlanacak ama biraz zaman alacak. Burada da arkadaşlar bir bayan var, iri yapılı bir bayan var, böyle 70-80 kilolarda bir bayan. Şöyle hakkını alacak bir bayan. Şöyle bir 5 gün içinde mahkemenin sonucunu alabilirsiniz. Ya da böyle elden verdiğiniz bir parayı da borç olarak verdiğiniz bir parayı alacaksınız. Çatır çatır böyle paranızı alacaksınız. Bir başkası da böyle paranız kalmayacak siz değerli izleyenlerim. Bu para sizlere dönüp dolaşıp böyle kendi alın teriniz kendi cebinize girecek arkadaşlar.
Kendini böyle sağlıkça salmış bir erkek var. Bundan hiç hoşnut değilsiniz. Bu kişi her şeyi sizden bekliyor. Hizmeti, parayı, temizliği, yemeği, her şeyi ama her şeyi. Çocuklar, annesi, babası, kardeşleri böyle tüm sorumlulukları nedense sizin üzerinize zimmetlenmiş gibi görünüyor. Bu yüzden bunalmışsınız arkadaşlar. Bu kişi rahatına düşkün. Her şeyini böyle sizin üstünüze yüklemiş. Kendi rahatına bakıyor ama siz bir bunalım içerisindesiniz. Bu bunalımı nasıl atacağım diye böyle bir yükünüzü hafifletmeye çalışıyorsunuz. Yükünüz hafifleyecek gibi değil. Şöyle bir 3 veya 5 kişilik böyle bir işi kendiniz yapmaya çalışıyorsunuz ama bu işin içinden de çıkamıyorsunuz. Kısa bir yolunuz şu an kapalı. Yani kısa yola gidip geleceksiniz ama bu varmak istediğiniz yere varamayacaksınız. Bir davet var size. Ailecek gideceksiniz oraya. Bir davet gibi, yemek gibi bir ortama gireceksiniz, sıcak bir ortama. Bir erkek bir evde erkeği evden kovuyor. Amca, kardeş, baba oğul olabilir, akraba olabilir. Evinize sokmadığınız bir kişi var. O kişiyi kapıdan kovuyorsunuz. Senin burada ne işin var gibi. Kapıyı böyle açacaksınız. Bir erkek olarak bir erkeği kovan birisi var arkadaşlar. Ya da ailesini yüzüstünü bıraktığı için kızıyorsunuz. Bir şeylere çok kızıyorsunuz. Bir şeyin mutluluğunu ve kutlamasını yapacaksınız arkadaşlar. Yani böyle size güzel bir haber gelecek, güzel bir gelişme olacak. Bu olaydan sonra güzel bir kutlamanız var arkadaşlar. Masraf üstüne masraf çıkıyor arkadaşlar. Bu masraflar da hiç hoşunuza gitmiyor aslında. Yani bu masraf üstüne masraf bu canınızı çok sıkıyor. Çok büyük arkadaşlar, böyle uzun boylu böyle biri var. Her şey, yani uzun boylu demeyeyim de böyle her şeye karışan biri var. Bayan olabilir, erkek olabilir. Böyle biri var. Böyle fabrika gibi bir ortamda mı çalışıyorsunuz arkadaşlar? Burada böyle bir durum olabilir. Böyle makine başı olabilir. Şöyle bir vardiyalı bir iş arkadaşlar, dönüşümlü. Sanki böyle bir şeyin bakımı yapılıyor. Mesaiye mi kalıyorsunuz bilemiyorum ama.
Böyle bir iş makinesi de olabilir. Hani kontrol ettiğiniz bir şey olabilir. K harfi, B harfi isminde, soyadında arkadaşlar. Size böyle güzel bir mucize yaşatacak arkadaşlar. Hanenizde 18 yaşında kız çocuğu var mı arkadaşlar? 18 yaşında. Bu kişi sizin nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Şöyle bir videoma kısıtlama gelmeden. Sizin bilginiz dahilinde değil çünkü bu. Verdiğiniz harçlıklar farklı yere gidiyor. Verdiğiniz harçlıkları biraz nereye harcadığına dikkat edin. Kısacası açıklama gerekirse böyle söyleyebilirim. Dikkat edin 18 yaşında kızınız varsa arkadaşlar. Yani tabiri caizse sigara gibi bir alışkanlığa başlayabilir arkadaşlarının etkisiyle. Bir iş yeri açma gibi bir durum mu var? Kirası böyle yüksek diye böyle bir düşünme durumu var. Ama böyle bir ev de olabilir, geniş bir yere geçmek istiyor da olabilirsiniz. Ya da dükkan olarak olabilir, küçük dükkanınızı büyütmeye çalışabilirsiniz. Böyle bir kiralı ki yani ve bir değişikliğe geçmek istiyorsunuz ama sanki bir şey çok pahalı gelecek. Kirası gelebilir ya da aidatı da olabilir. Hayallerinizin önüne geçen bir kişi var ama bu erkeği dinlemeyeceksiniz. Abiniz mi, babanız mı, her kimse. Ben yaşım artık böyle hani kendi hayallerimi gerçekleştireceğim. Ne zaman böyle bir hayalini kurduğunuz bir şeyi yapmaya kalksanız önünüzde geçen biri var. Bu sefer fırsat vermeyeceğim. Ben yapacağım mı yapacağım deyip böyle yani dediğim dediksiniz bu aralar. Çünkü sıkılmışsınız artık her şeyinize karışılmaktan. Rızkınızı kesen biri var arkadaşlar, hasetleniyor. Bakayım hatta kaç yaşlarında bu kişi? Şöyle 48 olabilir arkadaşlar. Ya 28 yaşında bir kişi sizi hasetleniyor ya 48 yaşında. İsminde de Y var arkadaşlar. Böyle size dört elle sarılmayan biri var. 34 yaşındaki izleyenimin arkadaşlar birden böyle ihmal ettiği bir diş ağrısı olabilir.
Arkadaşlar böyle eşya olarak bir şey alabilirsiniz. Böyle ya vileda tarzı bir şey olabilir ya süpürge tarzı bir şey olabilir. Şöyle bir 6 gün içerisinde böyle sürekli takip ettiğiniz bir şey. Size böyle uçarak gelecek birisi var arkadaşlar. Uçarak gelecek bir haberiniz var. Sanki böyle bayan, gelecek olan bayan ya da bayandan gelecek bir haberiniz var. 80 doğumlu izleyenlerim özellikle. İki erkeğin böyle hazırladığı bir sürpriz var arkadaşlar. Bayağı bir sürpriz var. Kalbinizi biri kırmış, davranışlarıyla olabilir, hareketleriyle olabilir. O kişiyle aranıza mesafe koymuşsunuz. Ne kapısına gidiyorsunuz, ne çayını içiyorsunuz, ne yemeğini yiyorsunuz. Böyle aranıza mesafe koyduğunuz biri var. Şu kalemi şuraya alayım arkadaşlar. Bir kağıt arıyorum ama kağıt da uzakta kalmış. Bir hane çizip sizi biraz nazardan uzaklaştıracaktım arkadaşlar ama çünkü öyle bir şeyimiz geldi. Şimdi nasıl yapalım? Neyse arkadaşlar, bu videoyu izleyenler aldım kabul ettim desin. Ben videoyu kapattıktan sonra okuyacağım. 21 defa okuyacağım bu süreyi. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Eğer nazar aldığına inananlar varsa, çünkü büyük bir ihtimal var şu an falımı izleyenlerin düştü bu cümlemiz. Ben videoyu kapattıktan sonra okuyacağım. Siz de sadece aldım kabul ettimle şifalanabilirsiniz. Bir kişiyle yakınlaşmamak için böyle elinden geleni yapıyorsunuz ama bu kişiyle aranızda bir yakınlık olacak. Kendinizi böyle her şeyden uzak tutmaya çalışıyorsunuz ama bu ikinizle böyle ara, ikinizle ara, ikisi, yani karşınızdaki kişiyle böyle aranızda bir yakınlık olacak. Kilitlendim birden arkadaşlar. Boş vakitlerinde bir erkek bol bol spora gidiyor arkadaşlar. Böyle stres atmak için daraldığı zaman, bunaldığı zaman yürüme ya da böyle bir hareket, bir şey, bir efor sarf ediyor siz değerli izleyenlerim. Son kez son sayfamızı da açalım sizin için. 5 güne niyetlenmiştik.
Kafanızda böyle iki sorun, iki problem var. Bunları böyle bir 40 gün içinde arkadaşlar, 40'lık en fazla 41. günde böyle bu problemi, iki tane problemi çözeceksiniz arkadaşlar. Sürede zamanda veriyorum 40 gün. Tam olacakken böyle bir nişan olabilir, bir evlilik olabilir, bir kişi daha tanıştırmış, bir görüşme gerçekleştirmişsiniz telefonda. İş böyle ciddiye gidecek gibi bir durum olmuş ama kafanıza yatmayan bir durum olmuş. Ee, bir kişiyle, yani olgun birisi aslında sizin için aslında ideal de siz bir konuda böyle elektrik alamadım diye bir durumda olabilir arkadaşlar. Çünkü siz artık böyle ilk evlilik yaptıysanız ya da böyle bir nişan atma süreci olduysa ben ilkinde yaptığım hataları bunda yapmak istemiyorum diyebilirsiniz. Belki bir rahat etme amacında gidebilirsiniz. Evi vardır, arabası yoktur ya da arabası vardır, evi yoktur ya da maaşı çok azdır. Aslında böyle görüntü olarak da hoşunuza gitmiş olabilir ama e, artık böyle belli bir karaktere oturduğunuz için biraz böyle seçici davranmaya çalışmışsınız arkadaşlar. Yalnızları oynamaya yine devam edeceksiniz. Ah, şöyle son kez aslında çok şey söylemek istiyorum arkadaşlar da sıkılmanızı da istemiyorum. Şöyle bir sebepsizce giden kişiler var. Bayan olabilir, erkek olabilir. Şu an genel baktığım için. Arkadaşlar böyle gelecek mi diye bekliyorsunuz ama ben yine bir süre vereyim. Şöyle bir 47 gün bekleyin. Eğer 47 gün gelmezse şurada bir şey görünüyor çünkü. O kişi şu an ya bir kötü enerjiden dolayı size gelemiyor. Bağlamış olabilir karşıdaki kişiyi. Ya da böyle gerçekten sizinle tüm bağları koparmış. Bu yüzden gelmek istemiyor da olabilir. Bu saatten sonra beklemeyin. Çünkü şöyle bir geriye baktığım zaman eğer beklerseniz, size değer vermeyip böyle aramayıp sormayıp daha halen onu beklerseniz sizin için hayırlı olmayacak siz değerli izleyenlerim. Ama böyle bir 47 gün içerisinde, 41 gün, 47 gün içerisinde de gelirse arkadaşlar sizin için hayırlı birisi. Bir daha gitmeyecek arkadaşlar. Size sıkı sıkı sarılacak. Böyle bir ilişkiniz için bir mücadele vereceksiniz. Sizin için daha bir hayırlı olacak siz değerli izleyenlerim. Sakın ama sakın unutmayın. Verdiğim süre içerisinde gelmeyince kendinize yeni bir yol çizin siz değerli izleyenlerim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.